İktidarı muhalefet, muhalefeti iktidar yapacak konumdayız. EYT mağdurları aslında bu güce en başından beri sahipler. Emeklilikte yaşa takılanlar Sosyal Yardımlaşma Derneği'nin ülke bazında ziyaretleri devam ediyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Özellikle muhalefet kanadındaki liderlerle görüşmelerinden sonra EYT Derneği Başkanı Gönül Boran Özüpak bir cümle kurmuştu. İktidarı muhalefet, muhalefeti iktidar yapacak güçteyiz demişti. Yine Antalya EYT Derneği Başkanı Yeşim Koçay, Genel Başkanımız Gönül Boran Özüpak'ın ifade ettiği gibi iktidarı muhalefet, muhalefeti iktidar yapacak gücümüz var diyor arkadaşlar. Tabii ki şöyle bir kaba taslak düşündüğümüzde EYT mağdurları 5-6 milyon kişi. Bunların aileleri var, çocukları var, akrabaları var. Gerçekten de EYT mağduriyetini gidermek isteyen tarafa oylarını yönlendirerek iktidarı, muhalefeti değiştirecek güçteler arkadaşlar. Antalya'da çalışmalarını sürdüren EYT Derneği, Türkiye İşçi Partisi İl Başkanı Yunus Başaran, Yeniden Refah Partisi Antalya İl Başkanı Atınç Korkmaz ve Deva Partisi Kepez İlçe Başkanı Mehmet Siyahkoç ile görüşmelerini sürdürüyor. EYT'lilerin sorunlarını dile getiren Antalya İl Başkanı Yeşim Koçay ziyaretlerine ilişkin Antalya Emeklilikte Yaşa Takılanlar Derneği olarak Antalya'daki EYT'li arkadaşlarımızın yaşadığı sorunları parti sorumluları ile paylaşmaya devam ediyoruz. Bugün derneğimizde İşçi Partisi İl Başkanı ve parti yetkililerini ağırladık. Salgın bitimine kadar sosyal medya üzerinden, sonrasında sahada destek vereceklerini belirttiler. Yine aynı şekilde Yeniden Refah Partisi İl Başkanlığı'na gidip fikir alışverişinde bulunduk. Görüşme gayet olumlu geçti. Çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Ne yazık ki salgın hastalık nedeniyle sahaya inemiyor, daha geniş kitlere ulaşamıyoruz diyor. Ama Sayın Genel Başkanımız Gönül Boran Özüpak'ın ifade ettiği gibi iktidarı muhalefet, muhalefeti iktidar yapacak gücümüz var. Yanımızda olanlarla yol alacağımızı bildirdik ifadelerini kullanıyor arkadaşlar. Umuyoruz bu sinerji devam eder. Umuyoruz EYT mağdurları güçlerini birleştirmeye devam ederler. Umuyoruz gerek iktidar gerek muhalefet EYT mağduriyetini giderecek güce kavuşur arkadaşlar. Sizin de beklentilerinizi aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşmanızı bekliyoruz.